Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden herce sevgilen sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış imanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerimizin özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizileyicili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda şu videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinizi çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çöre çöre değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.